Merhaba sevgili retinitis pigmentosa takipçileri ve kader arkadaşlarım. Bir önceki videoma sizlerden oldukça olumlu tepkiler aldım. Kendimi yalnız hissetmedim. Öncelikle sizlere çok teşekkür ederim. Ve benim gibi devlet hastanesine gidip sağlık raporu çıkarırken yaşadığınız zorlukları anlatmanız ve benim de yaşadığım zorlukları sizlerin de çektiğini gördüm ve dedim ki benim bir şekilde insanlara ulaşmam lazım. Aslında bu serüvenim benim raporuma düşük oran almamla başladı ve bu videomda da sizlere nereye nasıl itiraz edebilirsiniz, itiraz hakkınız kaç gün ve neler yapabilirsiniz sizlere onları anlatmaya çalışacağım ve benim başımdan geçen itiraz sürecini anlatmaya çalışacağım. Bir önceki videomdan da bildiğiniz gibi ben %60 bir engellilik raporum vardı. Sağlık kuruluna gittiğimde sağlık kurulundaki göz doktorunun maalesef tam not almamasından kaynaklı retinitis pigmentosa yazmadığı için, sadece görme mesafesindeki göz numaraları yazdığı için normal vatandaş gibi değerlendirildim ve maalesef düşük oran aldım. Ben bir retinitis pigmentosa hastasıyım. Kanalımı takip edenler bilir. Retinitis pigmentosa'da sadece görmedeki göz numarası önemli değil. En önemli olaylardan birisi görme alanı. Görme alanımız merkezi olabilir ya da çevresel olabilir. Bu kayıplar arttıkça ve bu kayıpların merkezi ya da çevresel görme kaybı olduğu için de farklı farklı oranlar gösterebilir. Ayrıca gözünüzde olan glokom, gözünüzde olan katarakt, gözünüzde olan üveit ya da herhangi bir rahatsızlık, farklı bir rahatsızlık da gözünüzün mutlaka oranını arttırır arkadaşlar. Sadece göz numarasını yazarak sizi değerlendirmesi aslında her vatandaşın gözlerinin bozuk olması gibi sizlere değişik bir rapor verebiliyorlar ve bu rapor da sizleri maalesef mağdur ediyor. Şimdi gelelim bu videoma. Bu videomda sizlere sağlık kurulundan aldığınız raporu nasıl ve nereye itiraz edebilirsiniz ve benim başımdan geçen olaylar neydi sizlere onu anlatacağım. Ben öncelikle sağlık raporumu E-Devlet sisteminde gördüğümde hemen 184 aradım. Hemen 184 aradım. 184'ten aldığım bilgiyle bağlı bulunduğunuz ya da hastanenizin bağlı bulunduğu fark etmez herhangi bir ilçedeki il sağlık müdürlüğüne başvuru ile müracaat etmeniz. Bu müracaat aslında bizim rapor itiraz yerimiz.
Ben bağlı bulunduğum, yani ilçemde bağlı bulunduğum İl Sağlık Müdürlüğü'ne gittim. Benim İl Sağlık Müdürlüğüm bağlı bulunduğum ilçenin belediyesine aitti ve belediye binasının içindeydi. Sizler de farklı yerlerde olabilir. Sizler de Google haritalardan bağlı bulunduğunuz ya da hastanenin bağlı bulunduğu ilçedeki İl Sağlık Müdürlüğü'ne müracaat edebilirsiniz. 184'ü arayıp da bu bilgiyi aldıktan sonra kaç gün benim itiraz sürem var diye sordum. Önemli olan bu. 30 gün içinde başvuru yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani 30 gün içinde raporunuza itiraz etmeniz gerekiyor. Eğer 30 gün içinde itiraz etmezseniz son verilen raporu kabul etmiş olursunuz ve 6 ay boyunca rapor çıkartamazsınız arkadaşlar. Her birey 6 ayda bir sağlık kuruluna girebilir ve bu 6 ayda bir girdiği sağlık kurulundaki oran geçerlidir. Burayı dikkatli dinleyin arkadaşlar lütfen. 30 günlük bir süremiz var. 30 günlük sürede itiraz etmezseniz o oranı kabul etmiş olursunuz. Peki ben bunu nasıl fark edeceğim? Cep telefonunuza bir mesaj gelmiyor. Siz sağlık kuruluna girdikten sonra zaten kuruldan gelecek haberi beklediğiniz için E-Devlet'te orada arama bölümüne engelli yazdığınızda ikinci seçenek olması lazım. Erişkinler için engelli raporu diye bir seçenek var. Bu seçeneğe girdiğinizde sizin daha önceden almış olduğunuz rapor ve yeni güncellenen raporunuz orada gözüküyor arkadaşlar. O yeni güncellenen raporunuza basıp oradaki orana bakabiliyorsunuz. Eğer benim gibi zaten %40'ın altına düştüyseniz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak herhangi bir engelliliğiniz de olmuyor. Bizim devletimizde %40 ve üstü engellilikler engelli sınıfına giriyor. Geri kalan hiçbir engellilik engelli sınıfına girmiyor arkadaşlar. Ben %28'dim. Maalesef %28 olmama rağmen sağlıklı bir birey olarak değerlendiriliyorum. Diyelim ki biz işte 184'ü ben aradım, sizlere de bu bilgiyi verdim ama isterseniz arayın bilgi alın, isterseniz aramadan bu işlemleri siz de yapabilirsiniz. Ben bağlı bulunduğum belediyedeki İl Sağlık Müdürlüğü'ne gittim. Gittikten sonra bana bir kat söylendi. O kata çıktım. O katta bir tane abla vardı. Ablayla oturduk. O da raporuna itiraz edecekmiş. Hatta şu anda bu taraflara size bir fotoğraf koyuyorum. O fotoğraf raporu itiraz edeceğimiz odanın fotoğrafı. Ama ben gittiğimde maalesef o odanın kapısına tıkladığımda içeride kimseyi göremedim. Büyük ihtimal devlet dairesi olduğu için ya da oradaki arkadaşın işi çıktığı için herhangi bir şekilde o arkadaşa ulaşamadık.
Ben ablaya sorduğumda 1,5 saattir orada beklediğini duydum. Yan odaya ben de sordum. Ben sağlık kurulunun itirazı için gelmiştim diye. Arkadaşlar bana da ya işi çıktı, bir saat sonra gelecek denildi. 1,5 saattir orada abla bekliyordu. O yüzden siz saat 4'e 5'e kadar beklersiniz. Yerinde kimseyi bulamazsanız, bakın yerinde kimseyi bulamazsanız o gününüz çöp olur. Ben zaten fabrikadan izin alarak gitmiştim. Büyük ihtimalle siz de çalıştığınız yerden izin alarak gideceksiniz. Ve sizin de başınıza böyle bir şey gelirse o gününüz çöp olur. Yani o gün siz de benim gibi koşturmaya devam edin. Benim başıma gelen olaylardan bir tanesi buydu. Yani 1-1,5 saattir o sağlık kurulunun itirazını edeceğimiz yerde bir tane dilekçe verecekler de onu dolduracağız. Öyle de pek fazla derdimizi dinleyecek kimse de yok. Biz gittiğimizde o işte ben gittiğimde orada bulunan ablayla beraber 1,5 saat olmuştu ve 7-8 kişi falan olmuştuk orada. Ve bir üst katta da en az 20 kişiye yakın kişi de bir üst katta bekliyormuş, yanlış katta. Biz aslında doğru kattaydık. Sonra bir tane arkadaş geldi. Arkadaş bir yerleri aradı. Nereye aradığını bilmiyorum. Dediler ki bir üst kata çıkalım. Bir üst kata çıktık. Tabii orada bir hengame oldu ve millet kendi sırasını kaybetti. Biz de işte kargaşa çıkmasın diye arka arkaya geçtik ve sırası gelen kişiler de oradaki arkadaşa kendi durumunu anlattı. Şimdi giderken önemli olan, burayı lütfen dikkatli dinleyin. Giderken en önemli olan şey son raporunuzun çıktısını almanız. Son verilen rapor, yani E-Devletinize düşen rapor. Diyelim ki %60 bir raporunuz var benim gibi, %50'ye düştü. Buna itiraz edeceksiniz. İtiraz edeceğiniz raporun mutlaka çıktısını alın. Benim gibi %28'e de düşebilir, %10'a da 5'e de düşebilir ya da işte farklı rakamlara düşerse itiraz edecekseniz o raporun mutlaka ama mutlaka çıktısını alın, öyle gidin. Sizlere bir dilekçe verilecek. O dilekçeyi de ben buraya tekrardan koyuyorum. O dilekçede de nokta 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 tarihinde nokta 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 hastanesinde şöyle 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 şeyler başıma geldi diyor. Altta da neden itiraz ediyorsunuz? İtiraz eden kişinin TC kimlik numarası, yani o sizin TC kimlik numaranız olacak. Ayrıyetten isim, tarih, imza, bunların hepsi dilekçede yazıyor. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Boşlukları dolduruyorsunuz. Önemli olan bu. Ben oraya gittiğimde bana verilen bilgide bu itirazın sağlık kuruluna gideceği, yani ilçe sağlık kuruluna gideceği ve o itirazın orada kabul edileceği, daha sonradan da cep telefonumuza gelecek mesajla hangi hastanede, hangi tarihte sağlık kuruluna gireceğimizin yazacağı söylendi. Daha bu bilgiler gelmedi. O yüzden kesin bir şey demiyorum. Eğer bu tür şeyler başına gelen arkadaşlar varsa yorumlar bölümüne yazsın. Diğer arkadaşları da ben 3. videomu çekmeden önce aydınlatalım. Çünkü 3. videomda büyük ihtimalle sağlık kuruluna girmiş ve sağlık kurulundan aldığım engelli belgesini paylaşmış olacağım arkadaşlar.
Benim amacım burada raporumu yükseltmek ya da raporumda herhangi bir oynama yapılmasını sağlamak değil. Ben 2014'ten beri düzenli olarak yükselen ve genetik bir rahatsızlığa sahip bir insanım. Benim doktor gözüme bakarak sen retinitis pigmentosa hastası değilsin dese bile kan tahlili vererek DNA'mda o genimin bozuk olduğu ve o bozuk olan genin de retinitis pigmentosa'ya ait olduğu belli. Yani bana bunu inkar edemez. Bir ikincisi, dilekçenize mutlaka görme alanı testi ile değerlendirilmesini istiyorum diye yazın. Görme alanı testi ile değerlendirilmesini istiyorum demeniz, sizin sadece o göz numaralarınıza ait olan durumun bir de görme alanı testiyle de değerlendirilmesi için başvuru müracaatınıza mutlaka yazın. Etki ediyor bu. Fikret abimiz var. Bana bir mail atmış. Bana ulaşır mısın diye. Ben Fikret abimize mail yoluyla ulaştım, telefon yoluyla ulaştım. Telefon yoluyla ulaştıktan sonra bana dediği en önemli şey, Mert, o dilekçeye görme alanı testiyle raporumun tekrardan değerlendirilmesini istiyorum kelimesini mutlaka yaz dedi. Ben de hem görme alanı testiyle raporumun değerlendirilmesini, hastalığımın genetik olduğunu, ilerleyen bir hastalık olduğunu, tedavisinin olmadığını ve retinitis pigmentosa hastası olduğumu, 2014'ten beri raporumun olduğunu ama yeni mevzuata göre emeklilik için başvuru yaptığımı ama raporumun düşürüldüğünü yazdım. Siz de böyle detaylıca yazın. Artık raporumu alacaksınız. Benim gibi erken emekliliğe mi başvuracaksınız ya da farklı bir sebepten dolayı mı engelli raporu çıkartacaksınız? Bunlar çok önemli. Bu ikinci bölümdü. İkinci bölümde sizlere neler yapabileceğinizi, nereye başvurabileceğinizi en sade şekilde anlatmaya çalıştım. Ve eminim bu tür olaylar her arkadaşımın başına geliyor arkadaşlar. Ve maalesef bizim başımıza gelen rahatsızlıkta nereye müracaat etmemiz gerektiğini bilmediğimiz için, kaç gün içinde müracaat etmemiz gerektiğini bilmediğimiz için ve raporumuz düşük geldiğindeki o moral bozukluğuyla beraber gerçekten moralim benim çok bozuldu. Dudağımda uçuk çıktı, ağzımda yaralar çıktı ve gerçekten sıkıntıdan artık mideme kramplar giriyordu. Çünkü ben 2014'ten beri düzenli olan bir hastaydım ve benim gözüm ilerlemesine rağmen bana düşük rapor verilmesi bana koydu. O yüzden ben bu durumların sizlerin de yaşadığını biliyorum. Bu durumlarda sizlerin de olduğunu bildiğim için sizleri bilgilendirmek amaçlı bu videoları çekiyorum. Ve eminim bu videoları izleyen kişiler çok çok paylaşım yaparak kesinlikle bir kişinin de raporunu düzeltebilirsek, değiştirebilirsek ne mutlu bizlere.
O yüzden yorumlar bölümüne başınızdan geçen hikayelerinizi ya da başınızdan geçen olayları, hangi hastanelerden ne gibi zorluklar yaşadığınızı anlatırsanız biz bir topluluk oluştururuz ve bu toplulukta da insanlara hitap etmiş oluruz. Şu anda pazar günü yüklemiş olduğum video bugün yaklaşık 800'den fazla izlendi. Bunun izlenme nedeni neydi? Herkesin raporu aslında düşük veriliyor ve düşük çıkıyor. Neden? Kendimizi ifade edemediğimiz için değil. Doktorun bizi düzgün dinlemediği için oluyor. O yüzden doktor bizi düzgün dinledikten sonra mümkünse hocam retinitis pigmentosa'ya ait bir hasta olduğumu yazdınız mı? Önemli. Ya da görme alanı testi istiyor musunuz? Yapsınlar, sıkıntı değil. Ya da sizin genetik tıp bölümünden, tıbbi genetik bölümünden genetik testiniz var mı? Hocam bunu da ekler misiniz? Belki rapora bir faydası olur diye verirseniz daha iyi olur. Yanınızda mutlaka eski raporunuz, yani benim gibi şu anda gelen en son rapor değil, bir önceki yani %60'lık olan raporumdan bahsediyorum. Yanınızda mutlaka yüzde kaçsa sizin raporunuz, o raporunuzun çıktısını ve genetik tıp bölümünden aldığınız kağıdın bir fotokopisini de götürürseniz en azından doktorun bir önce bu çocuğa neler neler yapılmış ya da işte bu kişiye neler neler yapılmış, bu kişinin neleri neleri varmış gibi bir ilham alacağı bir yazı olur raporda. Ve genetik tıp bölümünden verilen genetik testiyle de sizin retinitis pigmentosa olduğunuz sabit olduğu için mutlaka sizlere olumlu bir geri dönüş yapılır. Şimdi bir sonraki videomda sizlere raporumu inşallah diyelim nasıl yükselttiğimi anlatacağım. Ve bu itiraz sürecini nasıl değerlendirebileceğinizi, nerelere başvuru yapabileceğinizi ve o başvuru yaptığınız şeylerde de nasıl olumlu sonuçlar aldığınızı yorumlar bölümüne yazarsanız sevinirim. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Dilim döndüğünce insanlara faydalı olmaya çalışıyorum. Videoyu beğenip kanala abone olursanız da sevinirim. İnşallah 3. bölümde raporumu yükseltmiş olurum ve istediğim engelli emekliliğine de ulaşmış olurum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.